Su motorunun suyu on iki metre yukarıya çıkarıp iki metre bölü saniye süratle püskürtebilmesi için harcadığı enerji, kütlesi beş kilogram olan suyun kazandığı potansiyel enerjisi ile kinetik enerjisinin toplamına eşittir. W toplam eşittir U artı K bağıntısı W toplam eşittir M çarpı G çarpı H artı bir bölü iki M V kare şeklinde yazıldığında motorun harcadığı toplam enerji W toplam eşittir beş çarpı on çarpı on iki artı bir bölü iki beş çarpı ikinin karesi bağıntısından W toplam eşittir altı yüz on jül olarak bulunur. P eşittir W bölü T bağıntısından bir saniyede motorun çıkış gücü P eşittir altı yüz on bölü birden altı yüz on watt olduğuna göre verimi sıfır virgül beş olan motorun giriş gücü verim eşittir çıkış gücü bölü giriş gücü bağıntısından sıfır virgül beş eşittir altı yüz on watt bölü giriş gücü, giriş gücü eşittir bin iki yüz yirmi watt olarak bulunur.